Katakana ikinci dersimize hoş geldiniz. Öncelikle kısa bir tekrar yapalım. 10 saniyemiz var. Bu 10 saniye içinde ekrandaki kelimeleri bilmeye çalışacağız. Daha doğrusu okumaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım.
I I エアエア。オアオア。アーアー。
Evet, defterimiz kalemimiz hazırsa bugünkü dersimize başlayalım. Bugün göreceğimiz harfler K, Ki, Ku, Ke ve Ko. Hatırlarsınız Hirigana'daki K'ya da biraz benziyor. Aynı şekilde Ki de benziyor. K harfimiz. Hiragana'da K neydi hatırlarsak? Şu şekildeydi. Daha oval, daha yumuşak hatlı. Katakana ise daha önce dediğimiz gibi daha keskin, daha sert hatlı. K. K harfimiz. Bu bir samuraya da benziyor. Samuray Jack de diyebiliriz, şu yüzü olsun. Şu da saçı. Samuray Jack'e çok benziyor bu harfimiz. K. Yine birlikte çizelim. 1. Şunu unutmuyoruz. Tık tıkımızı. 2. K. K harfimiz neydi Hiragana'da? 1, 2, 3 ve 4. Bu şekildeydi hatırlarsak. Hatta şöyle demiştik, kısa gene bir bilgi verelim. Bilgisayar yazımlarında ki şu şekilde görebiliyoruz demiştik fonetiğinde. Ama bu kesinlikle yanlış bir yazımdır. Hatta sağ harfi için de bu şekilde görürüz. Bu iki yazım da yanlıştır. Asla bitişik yazılmaz el yazısında. Bilgisayar yazısında dediğim gibi bu şekilde görebiliyoruz. Bu A harfinin bilgisayar yazımında şu şekilde olması, tam yazamasam da ama el yazısında yazarken şu şekilde yazmamız gibi düşünebilirsiniz. Ben şuradan metini de gösterelim.
Bakın şu şekilde A harfi normalde bilgisayarda bu şekilde yazılsa da kimse A harfini yazarken şu şekilde yazmaz. Onun gibi düşünebilirsiniz. Katakana ki harfimiz ise 1, 2 ve 3. Bu matematikteki eşit değildir ifadesine de benziyor aslında. Bu şekilde yapılır ya, eşit değildir ifadesi. Ona benzetebilirsiniz ya da ki harfine de benzetebilirsiniz. Hemen hemen benziyor. 1, 2 ve 3. Ki. Ku harfimiz neydi? Hatırlarsak Hiragana'da kuşun gagasını ağzına benzetiyorduk Ku harfini. Katakana'da ise 1, 2. Bunu ben daha çok şeye benzetiyorum. Karadeniz bölgesinde dalları itmek için kullanılan böyle ağaç dalı vardır şu şekilde. Biz buna gugar deriz ya da kukar diye de geçer. Ona benzetiyorum. Siz de kendinize uygun bir şey benzetebilirsiniz. Ku. 1 ve 2. Ku. K harfimizi hatırlarsanız keskin hançer demiştik. 1, 2. Bu şekilde K harfimiz buydu. Pek benzemiyor katakana'daki harfe. Burada ise 1, 2 ve 3. Bu daha çok tekme atan birine benziyor. Kung fucu diyebiliriz. Tekme atan kung fucu ya da keskin tekmeler atan bir kung fucu diye düşünebilirsiniz. Uçan tekme atan bir kung fucu. 1, 2 ve 3. K. K harfimizi hatırlarsak ortada bir yuvarlak var gibi çizilir demiştik. Aynı İ harfinde olduğu gibi. Ko. Hiragana yuvarlak yumuşak hatlı, katakana sert keskin hatlı. Aslında bir nevi benziyor da diyebiliriz. Bunları düzleştirdiğinizi ve birleştirdiğinizi düşünün. Ko.
Bunu ters bir kova olarak da düşünebilirsiniz. Şöyle çizdiğinizde kova gibi de düşünebilirsiniz. Dediğim gibi benzetmek serbest. 1, 2. Bunu bazen bu şekilde eğimli, bazen de düz indirebiliyorlar şu şekilde. Hani şöyle daha dik de olabiliyor. Dediğim gibi bu biraz el yazısına bağlı. Hani fontikten fontiğe değişebiliyor. Evet, hazırsak etkinliğimize başlayalım. 10 saniye süremiz var. Bu süre zarfında katakana harflerini bilmeye çalışacağız. Hazırsak başlayalım.
こ、こ。き、き。か、か。け、け。く、く。
Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.